Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda size sağlıklı, lezzetli ve pratik e, kahvaltı, yumurtalı kahvaltı nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi bunun için gereken malzemeleri önce paylaşmak istiyorum. İlk başta bize zeytinyağı lazım. Yaklaşık olarak iki yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız. bir adet kırmızı biber, bir adet yeşil biber, bir tutam maydanoz, çekirdekleri çıkarılmış olan altı adet zeytin, siyah zeytin, altı tane yumurta. Yalnız bu yumurtanın sadece üç adetinin sarısı var. Daha önceki bir tane videom var. Eğer yumurtanın sarısını nasıl ayır, ayırmayı kolayca bilmiyorsanız o zaman o videodan bakıp izleyebilirsiniz. Biz yani kalori daha az yemek istiyoruz. O yüzden burada altı yumurtanın sadece üçünün sarısı var. Baharatlar olarak tuz, kimyon, kırmızı biber, pul biber yani ve karabiber mevcut. Bir tane tava ve tahta kaşığımız mevcut. Şimdi ocağımızı yüksek ateş yapıyoruz. Bu şekilde bizim biberlerimiz hızlıca pişecek. iki adet zeytinyağımızı, iki yemek kaşığı zeytinyağımızı buraya koymuş olduk. Şu anda ben onun ısınmasını bekliyorum. Şimdi biberlerimizi, kırmızı biber ve yeşil biberleri şöyle koyuyoruz. Ve bunları hızlıca karıştırarak kavuruyoruz. Şimdi biberlerimiz orada kızarırken biz buradan daha önceden hazırlamış olan baharatlarımızı şu şekilde karıştırarak eşit bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz. Ve yumurtamızın içine ilave ediyoruz. İlave ettikten sonra yine baharatlarla birlikte yumurtamızı iyice karıştırıyoruz. Şimdi hafiften bizim biberlerimiz kızardığı zaman zeytinimizi bu şekilde ilave ediyoruz üstüne. Zeytinden sonra daha önce doğranmış olan maydanozlarımızı ilave ediyoruz. Ve hızlı bir şekilde yine kavuruyoruz bunları. Yani yeşilliğimizi öldürmeyeceğiz. Canlı olacak. Hemen üzerine bizim yumurtamızı döküyoruz.
Yumurtayı döktükten sonra, yumurtaları döktükten sonra şöyle, e, sulu olan kısımlarını pişmiş olan kısımlarına dağıtarak daha çabuk pişmesini sağlayabiliriz. Şimdi, e, biraz önce söylemiş olduğum gibi sıvı tarafı biraz hafiften kuruduğu zaman, e, kısık ateş yapıyoruz. Kısık ateş yaptıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Yaklaşık üç dört dakika bu şekilde pişecek. Şimdi en son bu şekilde gördüğünüz gibi çok güzel rengiyle, tadıyla, görüntüsüyle cezbedici. Şimdi isterseniz hani pizza şeklinde kesin, isterseniz hani nasıl servis etmek isterseniz ona göre yapabilirsiniz. Şöyle bir parça alacağım. Hmm. Sıcak, çok güzel, sulu. Yani baharatları da hissediyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ederim. Teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Umarım bu sağlıklı, e, yumurtalı yemek tarifi, kahvaltı tarifi size faydalı olmuştur. E, eğer vaktiniz olursa abone olmayı unutmayın. Başka tarifleriniz varsa, e, lütfen yorumlarda paylaşırsanız seviniriz. Biz de sizden öğrenmiş oluruz. İyi günler dileriz. Bay bay.